Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ekiple PUBG Mobile oynuyoruz. Bir kere bu yapsı dersi tekmiştik. Şimdi PUBG Mobile'ı tektiz.
Bir kez de 4 kişilik oyun. İki kez çekmiştik.
Bu sefer bir tek oynayacağız arkadaşlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Evet, bayramınız mübarek olsun.
Acaba kim var baksana şuna ya. Ha, Godzilla. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın, Godzilla mı Tong mu? Bu benim kuzenlerim diyor Tong Tong.
Kong. Kong arkadaşlar.
Kong falan diyor. Ben o isme Tong diyorum. Godzilla mı Kong mu?
Ay.
Diyorlar Kong. Acaba ben
Evet arkadaşlar, uzak başlayana kadar durdurdum videoyu. Evet arkadaşlar, başladık oyuna. Ses geldiyse özür dileriz arkadaşlar. Biraz tık ses çıkıyor.
Orada
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de atmayı unutmayın.
Bayramınız mübarek olsun.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de atmayı unutmayın.
Adamlar direkt öldürüyor.
Oha, ne ara öldürüyorsunuz? Biraz bize kill bırakın ya.
Valla Türkler Türklere saldırıyor. 4xP 4xP.
4x'i de al.
Mini.
Orada 4x. 4x.
Evet arkadaşlar.
4x alma.
Evet.
Her yer 4x ya.
Vallahi her yer 4x. Bir tane silah bile çıkmadı. Mini 14 çıktı.
Mini 14'te bir şey yaramıyor zaten.
Evet, Mini 14'ü beğenmeyen, Mini 14'ü beğenmeyenler yorum yazsın arkadaşlar.
Ben beğenmiyorum mesela.
Çok kötü.
Evet, öyle bir kötü ki.
MK var ya bir kurşun
Uzatılmış şarjörle 30 oluyor. Tekli mi keskin nişancı mı taramalı mı?
Mini
Gene mini.
Bak
8x.
8x çıktı, iyi oldu.
8x çıktı.
Bir tane 4x at. 8x'im var çünkü.
Hayır, kullanayım.
Gene 8x 8x al.
Al. İki tane 4x at.
Şimdi 4.
İki tane 4x. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Dur dur dur.
4x'leri at. Ya da atma, lazım olur.
Lazım olur ya. 8x takılmayan silahları lazım olur. Bak şuradan. Orayı da kontrol ettim. Oradan bir adam olabilir.
Bir AVM çıkarsa çok güzel. Ben miniyle.
Bunu da vermişsin eline.
Ne?
Vermişsin eline. Adam mı gördün?
Hayır. Adam hani.
Aha adam.
Hani.
Kaçıyor o tarafa doğru.
Dur şu video şeyini yukarı.
Ha. Şimdi oldu. Adam.
Şuranın içinde pusu kurabilirsin mesela.
Evet, o yanın içinde pusu güzel.
Şu evlere git. Evlerden belki şey çıkar, MK, AK.
Şu evde bir yerde adam çıkabilir buradan mesela.
Evet ama kapı.
Bu evden şüphelenmiyorum ama şu evden çok şüpheleniyorum.
Yok çıkmaz ya, evin kapıları kapalı.
Evet, dünkü kayası var. Ama kayastan girmiştir. Kayası var.
MK çıksa çok güzel.
Bak MK çıkmıyor ya. O adam mı? Yok.
Arkadaşlar bu arada biz bugün keskin nişancı modu oynadık. Bot var bir tane, tüm kapıları açık bırakmış. Ama hepsinde de AVM var. AVM, AVM. AVM 8x AVM.
Arkadaşlar bir tane de bugün oynadık. Adam duvarın içinden bize sıktı. Nasıl aldığını bilmiyoruz. Hemen bir de tekliyle sıktı, hemen öldük.
Evet, hile atmıştı yani tam bildiğiniz gibi. Bak Mini 14. Mini 14 bizim intikamımızı aldık ha. Gülenler. Oha, ilk defa.
Aa, tamam ben.
İlk defa.
Bu harita mini kaynıyor.
Mini kaynıyor.
Kaynıyor.
Milileri, mililer.
Kaynıyor.
Şarjı kaç, ona göre oynayabiliriz.
Adam mı gördün?
Hayır, arada bakmak istedim.
Bu eve girdim.
Aha, bu eve girmedik ki.
Bu eve girmedik.
Girmedik. Gir bakayım bir AVM veya Kar 98 çıkar.
Kar 98 dürbün vermiyor. Kar 98 bu haritada tıkmıyor. Tıkma şansı çok düşük ya da ben bilmiyorum.
6x.
Ama
MK.
MK.
14.
Dur bekle. Şu mermilerin hepsini bırak. Şunu da. Dur.
Hayır, dur dur dur.
Şunu al.
6x'im var, 8x'im var. 6x falanlara at.
Dur ben.
Hayır 6x atma. 6x lazım olur.
8x, 2 tane 8x'i var zaten.
Yenile.
Oto yap.
Dur. Şöyle yap.
Tamam da ya, aynı.
Tamam Hamza.
Tamam at bir tane. Dur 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 dur. Ha şöyle.
Tamam ya.
Ya konuşma, konuşma, videonu hazır etme zaten.
Lan.
<laughs>
Daha hızlı.
Ekip çıldırdı arkadaşlar.
Dur şunu oto yap.
Ya dur dur.
Ya yapma ya, çocuğun içine etme, videonun içine ediyorsun Hamza.
Dur zaten alan. <laughs> Vallahi.
Sanki kamera arkası.
Bak bu evin içinde var ya, bu oyunun içinde cin var, yemin ederim ki. <laughs> Yemin ederim ki arkadaşlar bir kere oynadım, abimiz buldum, baktım. Kapı kendi kendine açıldı, adam da yok.
Duvarın içinden vurdu.
Baktık gidiyor adam yok. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
O tünele git.
Tünel buldum.
Yeşil delik. Evet, yeşil delik.
3 tane kuvvetli ses. O nasıl bir kelime?
Daha hızlı.
Atına yerli.
Bakıyor Ersin Yekin karşına çıkıyor. Abi 600. <laughs>
Düşünsene AVM falan tıklıyoruz biz. K98.
Tünel normal modlarda çok şanslı olur ya.
Arkadaşlar size bir şarkı yazdım, söyleyeyim mi? Bakın. M416 K98. Aha, aha. Bak, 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 bak.
Uş.
O nasıl ölmedi? O iş. İki kere.
Adam bot. Adam bot yalnız.
Headshot.
Adam bot yalnız.
Evet.
Boting.
Botinko.
Belki lootu güzeldir ha.
Belki AVM'si falan var.
AVM olmaz. Aa, sıkıyorlar.
6x var al. Bu gerçek adam değil, bu da bot.
Ya gerçek adamsa?
Ya botsa.
Ya bu sotsa?
Gerçi gitse.
Ya tamam sen eve bak. Tünele gir tünele. Ya tünele gir.
Tamam adamı hiç bulaşmayak.
Bulaşma zaten tünele gir. Mermini yenile.
Şöyle hareket edelim biraz. Zikzak dizeyek. Zikzak dizmek benim işim.
Bak yeşil delik.
Tünelin lootu çok güzel.
Tünel var ya. Tünel aynı tünel gibi.
Zaten.
Daha arkandan sıkıyorlar.
Aa büyük.
Büyük.
El bombası.
Şimdi siz naneyi yemediniz mi düşmanlar?
Bir ses alma.
Evet. Mine 14 ile kaynıyor bu arada.
Kaynıyor.
Çorba mı kaynıyor?
O ne?
Sellere. SKS'ymiş.
SKS.
Uzaktan baktığında seller gözüküyor. Ya bir AVM bir M24 çıkmadı mı?
Mermisini al mermisini.
Yok. Tandımız doldu.
Tünelden çıkış.
Tünel bitti.
Oy. Biz de diyoruz bu adam nerede? Adamın lootu güzeldir belki. O
Alma.
Bütün yeleğini alayım.
Kesin burada 3. seviye kask vardır.
Üçüncü seviye kask varsa adam almıştır.
Tamam da 3. seviye kask.
Kompastı.
Her yerde Mosin kaynıyor. Her yer Mosin.
VSS. M24.
M24.
Mosin yerine al. İçimden bir istiyordu zaten. M24 çıkacak.
Tünelden tıkalım şimdi burası adam dolay. Nasıl tıkacağız?
Çık olacak. Çıkıyoruz şu an. Bir bakın artık ne ki. Abi, abi ben öldürüm abi. Oğlum ölmedin hala ya.
Seviye kask. Loot var arkanda. O adam bir kişi öldürmüş.
Bot bir kişi öldürmüş.
Loot'una bak, belki AVM vardır.
Bizim aldığımız les.
O
O bu.
Sonunda tıktık be.
Şimdi alana git, alana.
Biraz alana gidelim.
Alandayız ya.
Tünele gidip çıkana kadar oyun bitti.
Oyun bitti resmen. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bak 200 diye 100 milyon diye bir.
Belki de öldürülmüştür bu.
Dur dur dur. Ha. Olmadı. Video bitti.
Hayır.
Ha.
Şimdi siz nane yemediniz mi?
Bir 24 burada tar.
Gerçekten de naneyi yediler. M24 bir çakarsın. Bak şuranın şuraya adam girmediyse
Hayır, adam vardı. Oraya var ya.
Burada fişek var biliyor musun? Dolu fişek var.
bir kez kuzenime fişek çıkmıştı oradan. Her zaman oraya atlıyor. M4, AK, M700,
Belki
Kar 98, Mosi.
Hiç drop atmadı lan.
bak ikisi de 99. İkisi de
Bot o da.
bot bot.
AVM'si var.
Vallahi işim bitti.
Dal! Dal!
Tut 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 tut.
Dal!
Belki gerçek adamdır, kim bilecek.
Ya
Bot.
Belki gerçek adamdır.
Ya bot bot.
zaten tararsın. Aa, orada
Bot.
AVM'si var botun. Nasıl bir şey?
AVM gibi bir şeydi.
Ne yani?
Eserlenmiş.
Söyleymiş.
Şeyler.
Arkada çıkıyor.
Şuraya gir. Alan nereye verecek? Alan gidersin bir dakikada.
Alan biraz uzak.
Bir kişi öldürmüş. Her yerde biri kaynıyor lan.
Allahu Ekber.
Ayak sesi.
Adam kaynıyor.
Adam kaynıyor. Vallahi da adam kaynıyor.
El bombam var mı? El bombamı dedim de. Herhangi bir tehlike yaşanmıyor.
Son kaç kişi kalmış?
Bu kurtam.
5 kişi.
Bu kurtam.
Merminiyle.
Evet. Kendimi yeniliyor.
Le.
Aha, arkada sıkıyor.
Şuradan sık.
Önünde.
Tepede sıkıyor galiba. Evin içinde de galiba.
Aha, evin içinde.
Evin içinde, üst katta, üst katta, üst katta.
İki kişiler.
Biliyordum.
Ben sıra.
OVM.
Ben iki demiştim.
Arkadaşlar, video bitti. Video çok uzun olacak. Video bitti. Görüşürüz.